Mutlu akşamlar efendim. Mutlu Ulusoy ben. Saatler yirmi bir otuzu gösteriyor. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza, şans merkezimize hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında şu anda ekranlarınızda da gördüğünüz gibi makinemizde tüplere yerleştirilmiş doksan adet top bulunuyor. Özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimiz huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimizde kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri bu büyük heyecanda da şans merkezimizde bizimle birlikte. Hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Mustafa Pan, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde şeffaf bir şekilde el değmeden doksan toptan altı artı joker yedi şanslı numarayı makinemiz sizin için belirleyecek. Makinemizin her çekilişi, her şanslı numara çekilişi şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Çekilişin her ayrıntısını sizler de ekranlarınızdan takip edebileceksiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için belirlenen altı artı joker yedi şanslı numaradan altı bilmeniz gerekiyor. beş artı joker beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Sıra geldi büyük ikramiye açıklamaya. Bu akşam büyük ikramiye altmış altı milyon üç yüz otuz dört bin sekiz yüz kırk dört T L. Çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında. Saatler yirmi bir otuz iki. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Çekiliş heyecanı başlıyor.
Evet, ekranlarınıza da yansıdığı gibi makinemiz öncelikle şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki doksan topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında ilk şanslı numarayı belirlemek için toplarını karıştırmaya başladı. Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara yirmi dokuz. İkinci şanslı numarada sıra elli. Makinemiz tarafından belirlenen ikinci şanslı numara oluyor. Makinemiz üçüncü şanslı numara için bir kez daha toplarını karıştıracak. seksen dört. Makinemiz dördüncü şanslı numarayı belirlemeye hazırlanırken sizlere hemen önemli bir hatırlatma yapalım. Çünkü tüm oyunlarımızda bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak milli piyango online nokta com ve Milli Piyango T V YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Peki dördüncü şanslı numara seksen. Bir önemli daha hatırlatmamız var. O da Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Heyecan giderek artıyor. Sırada beşinci şanslı numara var. otuz iki. Sıra geldi büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için altıncı şanslı numaraya. Ardından heyecan joker numarayla devam edecek. Altıncı şanslı numara altmış bir. Sırada joker numara var. Bu akşam için bu büyük heyecanda makinemiz toplarını son kez karıştırıyor.
Joker numarada bu akşam yirmi dört olarak belirlendi makinemiz tarafından. Canlı yayında şans merkezimizde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında makinemiz doksan toptan altı artı joker yedi şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım. yirmi dokuz, otuz iki, elli, altmış bir, seksen, seksen dört. Joker numarada bu akşam yirmi dört oldu. Sizler de şanslı numaraları şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiyeyi de bir kez daha sizlerle paylaşalım. altmış altı milyon üç yüz otuz dört bin sekiz yüz kırk dört T L. Çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında büyük ikramiye. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat yirmi bir otuzda olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam yirmi bir otuzda Süper Loto çekilişi heyecanı yine canlı yayında şans merkezimizde sizlerle olacak. Sizleri artık şans merkezimize, canlı yayınlarımıza da davet ediyoruz. Pandemi nedeniyle ara vermiştik. w w w nokta sisalsans nokta com'a girerek seyirci olun bölümündeki formu doldurabilirsiniz. Sadece on sekiz yaşınızdan büyük olmanız gerekiyor. Bizler sizleri şans merkezimizde ağırlamaktan mutluluk duyarız efendim. Tekrar görüşünceye dek şans ve mutluluk hep yanınızda olsun. Hoşçakalınız.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.